Sizlerle birlikte G T A San Andreas Part iki çekiyorum.
Part iki.
İki yıldızdan devam ediyorum. Çık kardeşim çık. Uhu, şu an gaza geldim. Ateş etmeyi kesin. Su. Size yasaklı yerleri göstereceğim. Dur dur in. Size. Size dur. İki dakikadan ölmemem lazım. Arkadaşlar nasıl uçuyorum ama. Polisler yüzünden patladı. Polisler geri zekalı. Çok güzel müzik. Kardeşim ne yapıyorsun? Hoppala cuppala. İki yıldızda kaçıyorum. Ne oldu ya? <laughs> Benim gideceğim bir yer var. Çok önemli. Aha şimdi.
Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim. <laughs> Yani bir üzüntüye vardım. Dın dın dın.
Aa, ücretsiz yolculuk. Zor. Arkadaşlar ücretsiz yolculuk yapıyorum.
Yes.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Bismillahirrahmanirrahim.
Jester.
Allah Allah.
Dan dın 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 dın. Neyse.
Koş Ron.
Ben den.
Öldüm.
Hiç.
Ben de o zaman bunu çalarım zor. C J uyumaz. C J kastı mı kastı adamı.
Zor. Ve yasaklı olan bir yeri göstereyim mi?
Umarım
Şimdi benim buraya gitmem lazım. Bak sizin için kendimi öldürebilirim belki. Oyunda. Siz bilmiyorsunuz bu yerleri ama ben öğrendim. Arkadaşım bana öğretti. Lan zor oldu. Arkadaşım bana öğretti.
E tabi öyle komik
Kim olduğunu söylemem. Tahmin edin. Yorumlara yazın.
Çünkü arkadaşlarım
Doğru yapanların yorumuna yorumlara bakacağım.
Şu Yusuf şey.
Kim acaba arkadaşımın adını bilecek?
Kurallar demin. Yo benim, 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 benim.
Ne küfür ediyorsun?
Köpek misin ya?
Zor. Bas gaza aşkım, bas gaza. Lan ne küfür ediyorsun? Su.
Çirkin.
Kurallara uymayacağım.
Hiç kimse senin
Part iki.
Hadi eyvallah. Hadi bay bay.
Su.
Geliyor.
Su. <laughs> Lan ay ay Allah bismillahirrahmanirrahim.
Uy, son anda girmişim.
Son anda patlayacakken patlamaması.
Şurada Tamam, kimi ısıracağımı buldum.
Benim buradan gitmem lazım. Yasaklı yer çok yakın. Kurallara uymayacağım. Polisin önüne geçiyorum. Polise silah sıkmak çok ayıp geliyor. Oyunda sıksam zaten ölürüm. Ne ekliyorsun adamı? Şimdi çok yakınız. Çok minicik. Gördüm. Gördünüz mü? Ray yolunu gördünüz mü? Dur. Şimdi geri gitmem lazım benim. Zar zor oldu. Allahu Ekber. C J, C J, C J, C J. Woo!
Güzel oldu. Yarın sabah hep beraber köylü oluyoruz ve
Woo! Woo!
Ya bir şey diyeceğim. Gerçekten şu vampir çok çirkin ya.
Woo!
Evet ya.
Deniz yanma.
Yüzüme bak. Yüzüme bakar mısın? Çabuk olun. Herkesi Dream yüzü.
Lan bırak lan motoru. Karı.
Dream yüzü. Benim şey geçiyor.
Lord kadının motorunu da Çok kötü. Ya C J sen salak mısın? Oha, altı yüz duvara çarptın araba. Sağ ol. Arkadaşlar daha yolu görmediniz herhalde. Benim gözüm. Tren geliyor zor. Tren yanlış geldi. Dur arkadaşlar, trene bineceğim. Bu trene bineceğim.